Blue, bak beni korkutuyorsun ama böyle. Hani...
Gel.
Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size üç tane canavarla geldik. Değil mi aşkım?
Evet.
<laughs>
Çok vahşi, çok korkunçlar diyemeyeceğim. Çok tatlılar. İnanır mısınız? Pitbull'larla ilk defa bu kadar yakınlaşıyorum. Hele şunun tatlılığına bir bakar mısınız?
Vallahi ya.
Koca kafalı ya.
Yanaklarını çek, yanaklarını.
Koca kafalı. Evet, şimdi pitbull'larla aynı evde yaşamanın acaba zorlukları var mı? Ya da güzellikleri nelerdir? Bunları da öğreneceğiz. Merak ediyoruz çünkü. Pitbull deyince hepimiz böyle <laughs> titreriz çünkü korkarız. Ne olursa olsun ruhlarında vahşilik vardır diye.
Teyzenin kucağına git oğlum. Teyzenin kucağına.
Ama bunlar gerçekten inanılmaz ya. Üç tane var. Üçü de birbirinden tatlı.
Şunun uysalına bakar mısın? Ne haber lan? Ne haber lan? Kalk lan buradan.
Hera. Bunun adı Hera. Gördüğünüz gibi kediler yaralamışlar.
Kedilerden bile korkuyor.
Evet.
Bak onu sevme beni sev diyor. Bak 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 Blue'ya bak.
Evet.
Onu sev bak bak şimdi at, atacak.
Bu en küçükleri. Kaç aylık daha bu?
Dokuz.
Dokuz aylık.
Bu dokuz aylık ama şuna bakar mısın?
Daha dokuz aylık.
Bildiğim boksör gibi ya. Şuna bak. Bu nasıl bir kas, bu, bu nasıl bir kas yığını bak. Bu var acayip kıskanç.
TikTok'taki lakabı Ayı. <laughs>
TikTok'ta fenomen bunlar. Ay Burak ne yapıyorsun oğlum? Manyak mısın sen? Yedi beni ya.
Senin gıdını yerim kız.
<laughs> Evet.
Emrah, bize gelen misafirler bu şekilde taciz ediliyor yani hiç şansımız yok. Razıysanız böyle.
Pitbull. Evet, e, gördüğünüz üzere pitbull tarafından e, saldırıya uğradım arkadaşlar.
Yaralıyor. Tipe bakın.
Gördüğünüz üzere her yerimi yaladı. <laughs> Abi bu nasıl bir sevgisilidir?
Kustu kızımı.
Aşkım seni çok sevdi gerçekten.
Yalnız Hera'yı da eziyor bu arada.
Abi bu nasıl bir şeydir ya? Normalde böyle pitbull denildiği zaman böyle insanlara saldıran, tuttuğunu kopartan falan filan diye bir şey oluyor. Şundan uysallığına bakar mısın? Bu on dört yaşında. Bak bak. Bu arada altı aydır sağırmış bu. Kulakları duymuyor ama söylenen her şeyi anlıyormuş.
Evet. Yaşlandı ama hala sevgiye muhtaç.
Çok ilginç ya.
Ah Blue ah.
Üçüyle beraber yaşamak nasıl bir duygu?
Dört taneler, bir tanesi evlatlık ya aldı kendi kiracımıza.
<laughs>
Çok rahatlar yani, köpek nasıl yetiştirirsen öyle yetişiyor.
Yani,
Çocuk gibiler. Hiçbir farkları yok çocuktan.
ya biz ilk, bu arada ilk defa görüşüyoruz pitbull'larla, hani yani böyle şey diye düşünülmesin.
Gel kızım benim.
Siz nasıl olsa daha önceden işte köpekler sizi görmüştür, tanıyordur, o yüzden se- seviyordur falan diye değil.
Ezmeyiz.
Kapıdan yeni girdik. Yani ilk defa görüşüyoruz. Yani bu kadar uysal olmaları bizi tanıdıklarından değil, herkese karşı böyleymiş. Parkta gittiklerinde de öyle. Ondan sonra yolda yürürken de öyleymiş.
Peki abla diyelim ki, ay, lafını böldüm. Diyelim ki hırsız girdi. Ne olur ya, anlamaz mısınız hırsız girdiğini?
Arka kapıdan girse ön kapıya yol gösterirler.
Bence onu...
Yok girdi.
<laughs> Ki yaşadık bunu daha önce.
<laughs> Daha öncesinde hırsız girmiş, hırsızla beraber kapıya kadar yürüyerek gitmişler. Yani <laughs> Yani ben olsam şundan kaçarım bir kere ya. Yol göstermiş bir de hırsıza. Abi.
Hırsıza çıkana kadar aklı gitmiştir ama tabii bilmediği için.
Yani böyle gidene kadar etmediği dua kalmamıştır muhtemelen. Hatim bile etmiştir yani.
O değil, kime anlatsa inanmazlar.
Kalk.
Pitbull beni kapıya kadar geçirdi diye.
Aa, zaten söylüyorum, inanmıyorlar. <laughs>
Resmen şu anda ama tacize uğruyorum. Ne yapıyorsun sen ya?
Vah, vahşi pitbull saldırısı.
Harbiden.
Aşkım şey şarkı var ya, hadi kulağımdan öp beni, gıdıklanıyor.
Abi ne yapıyorsun sen?
<laughs> Hoşuna kalıyor.
Ne yapıyorsun? Blue ne yapıyorsun sen?
Coştu o, şımardı şu anda.
Tamam. Tamam aşıksın bana biliyorum. <laughs> Bu herkese karşı böyle mi? Ben de kendimi özel hissettim.
Herkese böyle.
İn aşağı. <laughs> Ya
Yalnız Emrah genelde kızları yalıyordu. Niye şimdi seni seviyor bu kadar sana ya, ya, şey yaptı bilmiyorum.
vallahi ben de. Ama bu koltukta bir şey var. Bu, bu koltuk Blue'nun koltuğuymuş.
Ha belki de yerinden mi kalk demek istiyor?
Çocuk koltuğumdan kalk diyor sana, anlamıyorsun.
Muhtemelen. Aa dur bakayım bir kalkayım. Kalktığım halde yine ben de.
Hayatta yapmaz bilmiyorum.
Dur bakayım. Bak. Bak.
Evet.
Blue.
Şapşal. Şap.
Ya koltukta değil olay. Olay bende.
Şap.
Koltuğundan daha rahat buldu seni.
Şapşal.
Bu arada bunu böyle kaldırabiliyoruz. Şöyle.
Tosundur biraz kendisi.
Biraz tozu kalkmıyor.
Ares gel oğlum buraya gel.
<laughs> Hepsi birbirini kıskanıyor ya.
Gel, canını yakar o şimdi senin, gel. Üstüne düşerse. İhtiyar. Gel.
Hepsi birbirini kıskanıyor ya. Resmen hepsi beni sev, beni sev diyor.
Poz verdi.
Yerine hadi çabuk. Çabuk yerine.
Aha bak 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 bak.
Çabuk.
Sağır olduğu halde bak yerine dedi.
Kalabalık etmeyin.
Bak nasıl gidiyor.
Bak.
Biliyor.
Aferin. Otur oraya.
Sen benim kocamı çok sevdin.
Bak normalde köpek sağır ha. Yani duymuyor.
Gel.
Duymadığı halde el hareketleriyle ve gözden ne demek istediğini anlıyormuş. Bu da bak <laughs> bu da kamerayı ısıracak. Oldu canım.
Oo, kameraman olacak.
O kamera kaç para biliyor musun sen? O kamera kaç para biliyor musun sen?
Kameraman olacak. Kızım, sana rahat vermediler değil mi? Ha? Sana rahat vermediler değil mi? Evet.
Ama bunların hepsinin cinsleri farklı herhalde değil mi?
Bu Amerikan Bully, X large Bully olarak geçiyor. Bu
X-Large Bully.
X-Large e, ebat olarak en geniş olan ne oluyor?
Bully, evet. X, ee, Bully'ler Mastiff'le
Bir şey karışımı. Resmen tişört giymiş gibi bak. Bak buradan şöyle geliyor. Üstü. Ya bir şey anlattırmıyorsun ama ya. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim. Tamam tamam ben de seni sevdim tamam. Tamam. Allah'ım ya Rabbim ya. Demek ki pitbullar çok vahşi e, saldırıyor diyorlardı ya, bu saldırı bu ha. E yeter lan. Yeter oğlum, karım, karım beni bu kadar öpmedi ya.
en vahşi saldırımız.
<laughs> Vahşi pitbull saldırısına uğradım ya.
Yahşi pitbull bunlar, yahşi pitbull.
Yahşi.
Gel gel sen de gel, sen de seveyim gel.
Bak bak itiyor itiyor.
Bak mesela ikisinin çok farklı olduğu neden belli. Mesela bu olduğu şunun bacaklara bak, bildiğin kas yığını. Ama bu bak bacakları ne kadar küçük.
Ama bu dişi.
E, ama o on üç yaşında ve yaşlandı. Gençken o da aynıydı.
Ya.
Ares de öyleydi.
He. Yaşlandığı için kasları eriyor o zaman.
Tabii. Kaslar eriyor. İhtiyarlayınca nasıl biz insanlar daha küçülüp zayıflıyoruz, ufalıyoruz?
Ya.
He.
Aynı şekildeler.
Yanaklarını çeksene gün, yanaklarını çekmek terapi gibi.
Blue şu anda çok genç, daha dokuz aylık yavru yani.
Vallahi.
Çok güzel ama ya.
Gözleri de renkli ya.
Çok yakışıklı.
Ama işte bizim ev küçük. Bizim evde yaşayamayız mesela bununla.
Yok.
Mesela böyle
Yaşarsanız bir yavru veririm size Blue'dan daha sonra oğlum.
vallahi büyük bir eve geçersek neden olmasın, değil mi aşkım? Vallahi ya.
Evet ya, çok da sanki gülüyor gibi.
Yani mesela gerçekten mesela bak Oğuz'un Akita'sı var. Mesela o da çok güzel ama yani bu kadar eğlenilmiyor o köpekle. Ama
Akita daha sert bir köpektir. Akita gerçekten sert bir...
Evet. Evet, oynarken çok böyle yırtıcı gibi.
Se- Hayır.
ya
Akita sert bir köpektir. Cidden serttir yani.
Bakalım kucağına.
resmen sevgi kelebeği ya. Resmen sevgi kelebeği ya.
O öyle öyle öyle.
Anneciğim. Ama ben değilim böyle ben seni
Yalanmadık yerimi bırakmadı.
O öyle.
korurum. Çok tatlı.
Sen niye geldin? Ben sana yerine geç demedim mi? Ağır abi. Bu Blue Eyes'ı sana rahat
Ya ne kadar güzel ya.
Evet, gerçekten çok güzel.
vermeyecek.
Yağ gibi.
<laughs> Bunlar da öyleydi ama genç daha şu anda.
Blue sen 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 büyü, senin çocuğun olsun da.
Nasıl gençken ciltler böyle pırıl pırıl
Evet.
O zamana kadar biz de büyük
oluyor, şey
Sonra Yaşlanınca
bir eve
oluyor tabii.
yırtılıyor.
O da o şu anda o durumda.
geçersek, büyük bir eve geçelim de senin senin oğlunu alacağım oğlum.
Ama üzülüyorsun değil mi yıllar geçip onu böyle görünce?
Senin
Çocuk gibi çünkü.
Ben Ares için bazen şey yapıyorum yani burada otururken bile bazen bakıyorum nefes alıyor mu diye.
senin oğlun olursa senin bir tane oğlunu alacağım. Tamam mı? Tamam mı?
Bu köpeklerin hepsi böyle. Köpeğe bakmayacaksın, sahibe bakacaksın. Sahip sorumluysa köpekten korkun.
Evet, doğru. Hmm.
Ya bu vahşi olanlar genelde böyle et verip, çiğ et verip ondan sonra işte şey yapanlar mı? Niye öyle vahşi oluyorlar peki bunlar? Mesela şunlar hiç vahşet, hiç vahşet yapacakmış gibi değil yani.
Ya ni... On en vahşi, vahşi olanlar esas biz iki ayaklılarız. Biz onları nasıl eğitiyorsak öyle öyle büyüyorlar, yetişiyorlar. Ben mesela şeye de ka- karşıyım. Bu köpeklerde askı, askı eğitimi veriyorlar. Askıya alma, ağaca ip asıp zıplatıyorlar mesela, tutturuyorlar, bırakmıyorlar, bıraktırmıyorlar. Bunlar yanlış değil. Ondan sonra köpeğin birine saldırdı, bırakmadı. Bırakmaz tabii, hayvanı sen öyle eğitiyorsun.
He.
Ona alıştırıyorsun. Ona oyun zannediyor. Ama bu, bu doğru değil yani. Bu yanlış ve ben bunu sürekli dile getiriyorum.
Çocuğun ya nasıl pitbull da aynı çocuk gibi, çocuğunu nasıl eğitirsen çocuk da onu görüyor yani.
Hep.
Çocuk sürekli mesela hani kötü bir yerde alışırsa, çocuğun önünde işte böyle kavgalar, gürültüler bilmem neler olursa o da öyle yaşıyor.
Ya hep diyorum yani, çocuğunu al, küçükten hırsız yetiştir, hırsız olur, arsız yetiştir, arsız olur. Yani köpek de aynı şekilde. Hiçbir farkı yok.
Hani hep şöyle düşünüyorduk. Pitbulllar işte doğasında vahşet var. O yüzden
Sert hayvanlar karakter olarak esasında sert değiller. Yapı olarak sertler. Pitbull'ların ağrı eşikleri çok yüksek.
Onu sevdim hemen kıskandı, gördün mü?
Acı eşikleri çok yüksek. Yani bir çocuk onu döverek sevdiğinde bile, yani canını yakarak sevdiğinde bile tepki vermez, acı, acımaz.
can acımıyor.
En fazla kaçar yanında. O yüzden hayvanlar sert hayvanlar ve bunu bildikleri için biz insanlar vahşiyiz.
Yükleniyorlar.
Biz yapıyoruz. Canı yanmıyor, etmiyor. O benim köpeğim silah. Silah değil arkadaş, bunlar dostlar.
Hmm.
Silahla alakası yok. Zaten bir hayvana hani sertliği öğretmene gerek
Ya ben üç ay yıkanmam da.
Sana bir şey, biri bir şey yapacağı zaman onlar gereken tepkiyi veriyorlar. Bunun için bir eğitim vermene gerek yok yani.
Yine koruyorlar değil mi?
Tabii tamamen içgüdüsel tabii yani.
Sevdiği için yapıyor, sahiplenmek.
Sen şimdi yanında arkadaşına gelip biri saldırsa otomatikman korumaz mısın?
Tepki verirsin. Evet. Beni öyle eğittiği için değil, içgüdüsel olarak.
Tepki verirsin. Yani tamam, kaçan da olabilir arada, o ayrı mesele yani.
Onlar arkadaş değil.
Ben kaçarım.
Kaçan da olabilir.
Benim yanımda birini dövseler kaçarım ben. Niye diyorum?
Kesin kaçarsın.
Sen...
Baksana ya.
Kesin Emrah, kesin.
Demek ki bende pitbull kumaşı yok. <laughs> Benim yanımda arkadaşım dövseler kaçarım.
Senden olsa olsa pinçir olur.
<laughs>
Hani böyle dikkat köpek var yazıyorlar kocaman bir tabela, arkada ufacık bir pinçir.
Küçücük bir şey.
Ya bu da çok şey yapıyor var ya. Bu tam gelecek böyle hemen görüyor, hemen bu geliyor. Sevdiğini sevdiğini.
Evet evet kıskanıyor.
Kimseyi sevmi... Kimseye şey yapmıyor ya.
Blue.
Nerede? Yok.
Ya sabah masanın üstünde geziyormuş. <laughs>
Kedi gibi. Nasıl çıkmış?
Şey diyor ki, Oya diyor ki abla diyor masanın üstündeydi sabah.
Baksana acayip kıskanç. Bak bak şimdi ben bunu seveyim.
Yakında şuralara falan çıkacak.
Bak şimdi ben bunu seveyim. Bak bunu
Gelince bak
Aha bak
seveyim direkt
gel.
geliyor.
gelecek bak. Bak görüyor musun? Abi kıskanç köpek ya. Diyor ki tek ben olayım. Kral ben olayım diyor.
O sevgi arsız o biraz. Ya şey esasında Emrah, e, o da değil, o şu anda yavru daha, tamam mı?
Ya. Oyun istiyor, sevilmek istiyor.
Nasıl e, Özgür, sen başka bir çocuğu severken Özgür Efe koşa koşa yanına geliyorsa aynı şekilde hiç farkı yok yani, çocuklar ya.
Hera. Keyfini bozduk mu senin? O da öyle. Bu çok masum. Evet.
Oo.
Bak insan bunu sevmeye doyamaz ya.
Bakışlara bak.
Bunu böyle alacaksın. Bunu böyle alacaksın.
O da öyle kıskanıyor.
Mıncıracağım.
Bunu böyle alacaksın. Böyle oynayacaksın abi.
Masum masum bakıyor değil mi? İnsan ağlayası geliyor.
Harbiden alacağım bunu.
Çok tatlı.
Filmini bununla izleyeceksin ya. Yan yana oturacaksın izleyeceksin. Tabi oturmaz da.
Hiç tavsiye etmiyorum, çok pis horluyor. Arada, arada gaz bombası atıyorlar.
<laughs>
Zehirlenebiliyorsun, gaz maskesiyle oturman lazım, hiç şansın yok.
Ne kadar da Emrah.
Evet, öğrendiğim üzere çok osuruyorlarmış.
Yani bana diyorlar ki ya <laughs> onlarla işte yaşamak ne güzel, ne kadar stresini atarsın.
<laughs>
Vallahi diyorum hiç tavsiye etmiyorum yani. Ya şurada film izleyeceğim.
Çok akıllı, çok akıllı.
Şu var ya, şu traktör gibi horluyor yani bildiğin.
Bu da çok akıllı.
Geçen TikTok'ta paylaşmıştın.
Çok tatlı.
Bugün de paylaşacaktım da sıkmayayım artık insanları dedim. Horla, şunun horlamasıyla. Onu şeyde yakalamak istiyorum. Şu koltukta uyurken düşüyor.
Tam düşüş anı mı?
Ya düşüş an koltukta horlarken düşüyor. Yere yuvarlanıyor. Bam diye.
Orada kalıyor.
Bir hiç istifini bozmuyor. Devam ediyor. Ayaklar havada. <laughs> Horlamaya devam yani. Hiç bozmuyor istifini.
Oğlum azıcık da onları severim ama ya.
Özgür Efe.
Evet, değişik kafası var.
Sen niye hiç Blue, Blue'yla muhatap olmuyorsun?
Demin sevdi.
Ha.
Ha, alışıyor işte böyle otururken seviyor, alışıyor.
Yavaş yavaş.
Şeyde bahçede sevdi de bir ara havladı.
Hera gel kız.
O yüzden ondan sonra korktu.
Ha. Kız zilli.
Yapmıyorlar Efe, baksana.
Blue hemen sattın beni. Blue hemen sattın.
E, tabii Hera şimdi bana geldi ya.
<laughs> Gel gel oğlum gel.
Çok tüy dökmüyorlar herhalde değil mi abla?
Gel.
Tüyleri çok küçük küçük olduğu
Bunda yok.
Ares'in tüyleri
için.
Bunda yok bak.
dökülüyor. Bunda yok. Bu genç daha şey gibi bizde nasıl ya saçlar artık
O da yaşlı olduğu için.
Saçlar dökülüyor.
dökülüyorsa yavaş yavaş onlarda da.
Ares'in çok dökülüyor bu ara. Blue'nun pek o kadar değil ama onun da dökülüyor da belli olmuyor, o kadar değil.
Bak mesela bunun yok.
Küçük olduğu için de.
Şu an hiç yok mesela.
Rengi çok güzel ya.
Ya tara tarandı mı acaba?
Evet.
Yo, pitbull'larda taranmak diye bir şey yok.
Abi.
Ares'i tarıyorum ama artık çok, çok elektrik süpürgesiyle süpürüyoruz bazen.
Tüy döküyor.
Batuhan, şuralara baksana ya. Futbolcu bacağı gibi değil mi? Şuna bak bak bak. Sıkma lan bacağı.
Kas yapısı.
Sıkma, sıkma bak.
Bir şey söyleyeceğim Deniz abla.
Vuruyorum diye sıkıyor abi de iyice kaslansın diye.
Bu kas yapmak için mesela kendi böyle koşu moşu bir şey yapıyor mu yoksa kendi vücut yapısı mı zaten kas?
<laughs>
Kendi yapısı zaten böyle.
Vay be.
Ee, onun haricinde tabii antrenman yaptırıyorlar. Biz insanlar nasıl gidip salona fitness yapıyorsak bunları da yaptırıyorlar ama ben ihtiyaç duymuyorum.
Yapıyorsa evet.
Zaten benim köpeklerim yirmi dört saat bahçede geziyorlar yani.
Ona rağmen çok kaslı.
Bağlı değiller, giriyorlar, çıkıyorlar. Canları ne istiyorsa onu yapıyorlar yani.
Koşuyorlar.
Evet, sadece ceza olarak bazen Blue'yu bir on dakika on beş dakika bağlatıyorum ki anlasın.
O kadar.
Onda da zincir yemeye çalışıyor, bırakın beni. <laughs>
Öyle mi? Öyle mi oğlum? Öyle mi? Bağlıyorlar mı seni? Biz geldiğimizde bağlıydın zaten sen.
Şu anda ergen bir çocuk gibi o zaman değil
Otur. Otur.
Aynen.
mi?
Otur. Otur rezil etme beni.
Ferruhan temizlik yaptırmıyor.
Otur. Otur.
Gidiyor oraya çamura yatıyor.
Otur rezil etme beni.
Ondan sonra hurra koşu koşu buraya geliyor.
Otur. Lütfen oturur musun?
Koltuğa zıplıyor.
Blue lütfen.
E ne yapacağım?
Blue otur oğlum.
Şu örtüler günde üç beş kere değişiyor yani.
Rezil, lan kameraya çekiyorlar. Otur. Blue otur. Şişt, lan lütfen şimdi.
Çok havlıyorlar mı Deniz abla?
Hadi. Hadi otur. Beni çok dinler. Blue otur.
Hiç avlamıyorlar.
Otur.
Hiç avlama huyumuz
Gerçekten mi?
Bak.
yoktur yani.
Beni çok dinliyor. Otur dedim direkt oturdu.
Ancak böyle gece mesela şeyler geliyor.
Yani böyle köpeklerle de aramda inanılmaz bir bağ var.
Paket. Bizimki bu kiracı Batukan şey çok
Otur derim oturur. Kalk Blue.
Yemek söylüyor.
bekar çocuk olduğu için hep dışarıdan geliyor.
Kalk. Kalk.
yedi yirmi dört paket servisi geliyor bize.
Kalk lan. <laughs>
Paketçiler alışan alışıyor, alışmayan kapıdan giremiyor zaten. Paketçiler bazen geliyorlar, Batukan da duymuyor.
Ha.
Bu o zaman kapıya gidip tepki veriyor. Biri var kapıda bekliyor.
Ha.
Niye bekliyorsun sen diye.
Ha.
Yoksa onun haricinde.
Hayırdır oğlum?
Kanka hiç kimseyi şimdiye kadar ısırdın mı hiç?
Hayır.
Hiç kimseyi ısırmadım. Ne ilginç ya.
Niye ısırsınlar ki? Sen durup dururken birini dövdün mü hiç?
Biz bile ısırıyoruz ama çocukken millete ısırmadınız mı? Ben çok ısırdım. Ben kuzenim, ben kuzenimi ısırırdım yani.
Gel gel uzak dur gel. Gel Blue. Gel Emrah'tan uzak dur gel yavrum gel ısırabilir.
Bile.
<laughs> Ne bileyim yani çocukken bile millet birbirini ısırıyor.
Yok yok, hiç, hiç şeyimiz yok. Kediyle kavgaları var. Hera'nın var mesela. Kedi, anne kedi.
Zaten hep izleri var burada.
Ya bir gün geliyoruz. Ben Ares'te Hera'yı çıkarmışım. Geldim tam buraya kapının önüne. İçeri gireceğiz bahçe kapısına. O güvenlik kulübesi var ya. O zaman sol taraftaydı. Bak öbür bahçenin içindeydi. Onun da altına bir tane anne kedi yavrulamış. Kapıdan geliyorum, bir tane kedi çıktı. Nasıl geliyor mu biliyor musun Emrah üzerinde uçarak böyle.
Ha, yavruları vardı kesin.
Bildiğin havalanmış uçarak geliyor. Kediye bir tane şey yaptım. Benimkiler elimde. İkisi birden zaten coştu. Kediye bir tane vurdum. Şey, savaş çıkacak. Ya kedi gitti, tekrar geliyor.
Ben o zaman başka bir çalışan vardı burada. Zafer diye bağırıyorum ama nasıl bağırıyorum? Zafer aç şu kapıyı diyorum. İçeri atalım kendimizi yoksa burada savaş var. Neyse çocuk duyduk, koşa koşa geldi. Biz içeri attık kendimizi.
Kedi.
Anne kediden öyle kurtulduk. Sonra o kedi bize ne yaptı onu da anladım.
Ne yaptı?
Bizim çalışanlar bunlara kıyamamışlar yavrular.
Kafaya.
Siz alın buraya yukarıya çatıya. Orada bakın. Kız bir gün mama verecek bunlara, çıkıyor yukarı pire.
Ay.
Komple bacaklarına her yeri pire basmış. O haliyle eve girmiş, evi de pire bastı. En üst katı.
Ay.
Oo.
İntikamını böyle aldı.
Ya Allah'ım söylediler dedim, niye söylemediniz ya? Yani ya biliyorum çünkü pire ilacı yaptırırım. Ya bir çözümü var bunun. Başınıza bu gelir. Ondan sonra tabii çıktık evden, eve gaz attılar.
Pirelendi temizlendi. Ay.
yirmi dört saat giremiyorsun. Ama hiçbir şey kalmadı tabii.
Buradan da çıkarttığımız üzere e, evlerinizde kedi değil pitbull besleyin arkadaşlar. <laughs> Ama bunlar çok değerli hayvanlar ya.
Yürüyor ya.
Çok güzeller yani, şunlara baksana.
Blue, ne istiyorsun Hera'dan Blue? Ay ya
Bırakıyor kendini.
Tamam.
manyak ya. Bu Hera'nın ayağını sürüyor.
Ayağını.
Ne yapıyorsun sen?
Hera'nın ayağını sürüyor. Kalkmış.
Blue, bak beni korkutuyorsun ama böyle.
Gel.
Hani
Gel Hera. Gel kızım gel. Rahat vermeyecek o sana orada. Gel.
Ya.
Gel.
o da hiçbir şey demiyor ha.
O. Aa hiçbir şey deme. Onlar beraber uyuyorlar zaten ya.
Anne oğul gibiler zaten.
Aa, onlar beraber oluyor, uyuyorlar. Kızım. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Aferin. Bulaşma o ayıya sen. Boş ver.
Şuna Hira'ya bak. <laughs> Nasıl heyecanlandı.
He, Hera'nın hep şeyi odur. Ben Hero, Hera'yı ayak sesinden tanıyorum.
Hera şeye benziyor biraz da ya. Maskenin Milo'su vardı ya.
Evet.
Hayır, o teriyerdi.
Bekleyin.
Tamam işte ama tip olarak diyorum zaten.
Bekle.
Ne kadar seviyorlar keki.
Keki ben de severim. <laughs>
Sana da versin. Aşkım ya.
Aa, o zaman bekle sırayla hepinize göstereceğim. Hera. Blue.
Salla beni salla.
Emrah. Aa, ata. Oturttur, oturttur, oturtturmadan verme.
Ye ye.
Yere.
Kanka sen de böyle yap böyle.
Emrah oturmadan hiçbir şey vermiyorum. Ye- yere asla koymuyoruz.
He.
O mamayı alması için önce oturması gerekiyor.
Hmm.
Başka şansı yok.
Eğitim şekli.
Oturmazsa alamaz.
Hmm.
Çünkü neden sebebini de söyleyeyim. Yarın öbürsü gün mesela Özgür Efe geldi. Elinde yemek var.
He.
Elindeki yemeği atlayabilirler.
He.
Onu atlamaması, yapmaması için yapması gereken tek şey onu istiyorsa eğer geçer karşısına oturur ve bekler.
Oturarak yemek yiyor.
Bana da ver diye.
Aa, şimdi bak biliyoruz.
He. Bak işte bilmeyince.
Evet.
Onun için hiçbir zaman yemeği yere atmıyoruz. Ayaktayken vermiyorsun. Mutlaka beklemesi lazım ve hayırı bilmesi lazım.
Çok güzel bir yöntemmiş. O zaman çok gıcıksa da.
Yani çocuk bile yemeğini vermek istemeyebilir. Hayır dediği anda o bekleyecektir yani, atlamayacak. Ve hayır dediğini bilecektir.
Hadi buraya gelin, buraya gelin. Gel Blue.
Evet, demek ki neymiş arkadaşlar, videomuzun sonuna gelirken kıssadan hisse, neyi nasıl yetiştirirsen o da sana öyle dönüyor. Toplumda bilinen bir şey var işte, pitbullar vahşidir diye. Aslında öyle değilmiş. Hani biz de çok bilgili olmadığımız için en vahşisi de biraz önce bana nasıl saldırdı gördünüz. <laughs> Demek ki nasıl eğitirsen köpekler de öyle yetişiyor. Şimdiye kadar mesela on dört senede, on dört yaşında daha bir kişiye bile ısı-, bir kişiyi bile ısırmamış. Yani bu ne demek? Ee, düzgün bakın köpeklere. Yani köpeklerin sahipleri nasıl yetiştiriyorsa köpekler de öyle oluyor değil mi?
Evet, çok doğru.
Aynen. Köpeğe değil aslında vahşi olan.
Deniz abla evet çok güzel bir şey diyor. Köpeğe bakmayacaksın, sahibine bakacaksın. Sahibi nasılsa köpek de öyle olurmuş. Hayatımda gördüğüm belki de en uysal köpekler.
Harbiden ya.
Kesinlikle.
Yani inanılmaz yani. Yani şunlara pitbull deyince, ya pitbull deyince benim gözümde hep böyle bir şey, e, saldırgan bir köpek e, geliyordu ama bunları görünce artık insanın bakış açısı değişiyor.
Saldırgan bir hayvan geliyor ama sevgi dolu. Bir de şey yapıyorlar ya, o kadar güzel sevdiriyorlar ve kendilerine alıştırıyorlar ki gerçekten şuraya geleli bir saat falan oldu ama inanılmaz deşarj oluyorsun.
Niye orada koltukta şey
Evet.
Çok mutlu oldum ya gerçekten.
Vallahi çok güzel ya.
Evet. O koltuk fenomen yalnız Buly'den dolayı köpek. Buly'nin koltuğu.
<laughs>
Blue'nun koltuğu.
Ne oldu? Sen gelmedin, fotoğrafta çıkmadın işte. Kapak fotoğrafı için çağırdık. Beyefendi on dört yaşında ya. Gönül tenezzül etmedi fotoğraf çekinmeye.
Lütfen ağır abidir o.
Ondan sonra fotoğraflarda çıkmak istemiyor. Allah'tan videoda geliyorsun yani.
Allah'tan ağır abidir kendisi.
Blue, ben seni çok sevdim. Giderken götüreyim de benim araba çok büyük. Ha? Benim arabada yaşa.
Aslında sana da yakıştı aşkım Amarok
Bagaja at.
Evet. Videomuzun sonuna geldik. Artık kapanışı yapabilirsin.
Evet.
Bir şey görmedim.
Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür
Bu arada, bu arada Deniz Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz. Evini açıp bize köpeklerini sevdirip videoya, videoyu çektirdiği için. Buradan
Yalnız Deniz Hanım.
<laughs> Res, resmi olsun dedim. <laughs>
Kanka yani bu kadarı da.
Sevgili Deniz Çetinkaya hanımefendiciğimize çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Videomuzun sonunda ben evleniyorum arkadaşlar. <laughs> Görüşmek üzere.
Sen artık onun helalisin.
Nari nara na nara ni ra na ra na.
Ah Blue, ah Blue, ah.
Nari na ni ra ni ra ni ra.
Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olun. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Terlikler yıkılıyor yalnız.
Hadi Özgür Efe. Hadi.
Evet.
Hadi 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 hadi. Oo. Bir de böyle, bir de böyle, bir de böyle.
Terlikleri çıkıyor.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha böyle. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Yo yo, terliğini giy babacığım.
Hey.
Öyle olmuyor.
Hadi. Gel gel, böyle böyle gel.
Diğerini yapacağım.